Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, kıymetli öğrencilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Arapça dil bilgisine giriş dersleri kapsamında bugün özellikle Arapça hazırlık okuyacak öğrencilerimiz için yeni özel bir ders başlatıyoruz. Arapça hazırlığa geçmeden önce öğrenmemiz gereken temel bilgileri burada hep birlikte öğreneceğiz. Ve daha sonra inşallah Arapça kuralları, yani Kavaidul Lugatul Arabiyye, Arapça dil bilgisi kurallarını öğrenmiş olacağız. Öncelikle bu anlatacağımız bilgiler sıfırdan. Yani ilk önce biz harfleri öğreneceğiz. Harekeleri, cezmi, şeddeyi. Bunları öğrendikten sonra inşallah kısaca kelimeyi, kelimenin çeşitlerini ve bunlarla ilgili kısa özet bilgiler verilecek. Zamirler, ismi işaretler ve çok kullanılan edatlar, istifham soru edatları ve benzeri bize ilk etapta lazım olan bilgiler burada sunulacaktır. Evet, Bismillah diyelim ve görevimize başlayalım. Dersimize başlayalım. Oktay Yılmaz hocamıza buradan teşekkür ve tebriklerimizi sunuyoruz. Güzel bir eser ortaya koymuşlar ve bu eserin, evet, almak isteyenler tabii ki buradan sipariş verebilirler. Benim herhangi bir şekilde bu konuda bilgim yoktur. Ben sadece bu kitabı hoşuma gitti ve okutmaya ve buradaki inşallah bilgileri sizinle paylaşmak niyetindeyim. Arapça dil bilgisine giriş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdü senalar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa salat ve selamlar olsun. Arapçanın inanç ve kültürümüz açısından önemi malum. Yani önemli bir dil değil mi? Diğer yandan Arapça bugün yeryüzünde konuşulan en önemli ve yaygın dünya dillerinden biri ve tabi bundan ötesi Arapça artık Müslümanların dili. Bu sebeple Arapça öğrenmenin önemini burada bizlere anlatmış hocamız. Peki, Arapça harfler. Arkadaşlar bu harfleri hepimizin bilmesi gerekiyor. Sıfırdan olanlar için diyorum. Bu elif, B noktalı, T, F. S bizim bilmediğimiz bir harf. Peltek S. Yani dilimizi çıkartarak S, S diyeceğimiz bir harf. Cim, H, H. H da bizim alışık olmadığımız bir harf. Boğazdan çıkacak ve H derken hafiften böyle boğazımızda bir ses, hırıldaklı diyoruz ya, o h'lı ses boğazımdan çıkacak. Del, zel, zel de peltek bir harf. Buna da dikkat edelim. Ra, Z, Sin, Şin, Sat, Dot, T, T, Z. Şimdi şu dot kelimesini, bunu Kur'an-ı Kerim okurken böyle biraz z'ya benzetmeye çalışanlar oluyor. Arkadaşlar çok z'ya benzetmeyin. Adı üzerinden dot'tur. Do. Yani o harfi kalın ve içinde hafiften bir uğultu olan dot şeklinde çıkaracağız. Do. Yoksa zat diye çıkarmayalım. Yanlış olur. Araplar zaten bu durumda bize gülüyorlar. T. Bu t'yı da çok fazla böyle to, to demeye gerek yok. T. Arapça konuşurken T diyeceğiz. Yani kalın T. T ince, T kalın. Z. Z da bizim bilmediğimiz bir harf. Hem peltek hem kalın. Z, Ayn, Gayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam, Elif, Y. Arapça 28 harften oluşuyor. Şimdi ben bunları anlattım ama bilmeyen kardeşlerimiz tabii Arapça harfleri yazarak her harfi 3 defa, 5 defa, 10 defa yazarak çalışması güzel olur. Arapça 28 harften oluşur. Lam elif müstakil bir harf değildir. Yani bu lam ve elifin birleşmesinden meydana gelir. Lam ve eliften oluşmuştur. Arapça harfler şemsi ve kameri olmak üzere de ikiye ayrılır. Şimdi şemsi ve kameri mevzunu öğrenmemiz gerekir. Çünkü elif lam takısından sonra el veya lamı yok ederek eş, el kameru mu şeklinde okuyacağız yoksa eşşemsü tarzında elif lamdaki lamı yok mu sayacağız? Dolayısıyla şemsi ve kameri harfleri bilmemiz gerekiyor. Şemsi harfler, şemsi harflerle başlayan bir ismin başına el takısı gelince lam okunmaz. Lamdan sonraki harf şeddelenerek okunur. Bu harfler şunlardır. Mesela T, et, T, eş, S, peltek S, T, S, del, zel, ra, z, sin, şin, sad, lot, t, z, lam, nun gibi. Mesela el şemsü denmez. Nasıl diyeceğiz? Eşşemsü.
El sadiku denmez. Es sadiku. El daru değil, ed daru şeklinde olur. Evet, şemsi harflerin özelliği lam takısı geldiğinde lam okunmaz. Lamdan sonraki harf şeddeli şeklinde okunur. Kameri harflerde de tam tersi lam okunur. Kameri harflerle başlayan kelimelerin başına elif lam takısı gelince lam cezimli okunur. Yukarıda neydi? Lamdan sonraki harf şeddeli okunuyordu. Dikkat! Kameri harflerde şunlardır. E, Elif, B, Cim, H, H, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Mim, H, Vav, Y. El kamer bakın. El aynu. Lam-ı tarif okunuyor değil mi? El diye. El kelimetü. Başka ne diyebiliriz? El furnu. El kitabu gibi. Evet. Harflerimiz ve şemsi ve kameri harfler. Bunlar arkadaşlar yazarak çalışıyoruz. Yazarak. Yazarak ezberliyoruz. Hemen şemsi harfleri aldık. Onları yazacağız. Örneklerimizi yazacağız ve örneklerimizi çoğaltacağız. Kameri harfleri aldık, yazdık. Örneklerimizi alacağız ve çoğaltacağız. Hem elimiz yazmaya alışacak hem de harfleri ezberlemiş olacağız. Yani bu saatten sonra Arapça öğrenmek isteyen arkadaşlara en önemli tavsiyem yazarak çalışmalarıdır. Hareke ve işaretler. Arapça harfleri içinde sesli harf bulunmadığından bunların okunuşu bir takım hareke ve işaretler yardımıyla gerçekleşiyor. Yani Türkçe'de gibi değil. Arapçada temel hareke ve işaretler şunlardır. El fetha, fetha. Nasıl oluyor? Bakın şöyle görüyorsunuz. Yukarıda bir çizgi şeklinde olup harfe E A sesi verir. Kesre altta olur değil mi? Şeklinde olup harfi I, I sesi verir. Damme bir kurdele gibi üstte. Evet. Harfi U sesi verir. Ü sesi vermek yanlış. Ü diye bir şey yok Arapçada. U'nun kalını ve incesi var. O, Ü. Bu kadar. Cezim, harflerin üstüne konulan yuvarlak şeklindeki bu sükun, yuvarlak görüyorsunuz değil mi? Cezim. Harfin hareketsiz olduğunu sağlar. Cezim ve şedde görüyorsunuz, şedde de değil mi? Ve şeklinde harfin üzerine gelen şedde o harfin iki kere. Evet. Cezim neydi? Sükun olduğunu, bu da o harfin iki defa okunduğunu, okunmasını sağlar. Bir de tenvinimiz var. Tenvin aslında sakin bir nun olan tenvin belirsiz isimlerin sonuna gelir. Kalemun, kalemin, kalemen gibi. Bunun yanında diğer örnekleri verdiğimizde, baktığımızda, gördüğümüzde evet dammeli, fetalı ve kesralı olan tenvini görürüz ve belirsiz isimlerin sonuna gelir.
Uzatma harflerimiz vardır. Vav, Y ve elif. Vav, U diye, Y, I diye, elif de A diye uzatır. Bunlar aynı zamanda illet harfleridir. Zait harflerdir. Bunu da göreceğiz, öğreneceğiz. Peki. Arkadaşlar bu kısımla ilgili eksi olanlar rica ediyorum. Yalnız bu sıfırdan Arapça dil bilgisine giriş dersimizde kalmasın. Ekstradan evet Kur'an-ı Kerim okumaya giriş dersleriyle ilgili Diyanet İşleri Başkanlığımızın, oradaki hocalarımızın anlatım tarzları, harflerin mahreç, maharicül huruf diyoruz bunlara. Yani harflerin boğazdan çıkış şekilleri ve durumlarını defalarca dinleyerek ve tatbik ederek ve yanınızdaki iyi bilen kişiler, gerek imam hocalarımız, imamlarımız, gerek Kur'an kursu hocalarımız olabilir. Lütfen gidin, evet, ilahiyat ve İslami ilimler okuyacak arkadaşlar bu konudaki eksikliğinizi giderin. En azından Kur'an-ı Kerim okuyacak seviye kendinizde olmuş olması gerekiyor hazırlığa başlamanız için. Yani daha Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeden, harfleri bilmeden hazırlığa geldiğinizde tabii ki biraz daha, çok daha fazla çalışmanız gerekecek ona göre. Peki. Kelime ve kısımlarında kalıyoruz arkadaşlar. Şimdilik böyle bir giriş yaptık. Ben sıfırdan Arapçaya giriş, Arapça dil bilgisine giriş dersleri başlatmış olduğumuz bu derslerin başta tabii Arapça hazırlık okuyacak öğrencilerimiz için faydalı olacağını ümit ediyorum. Ve sizlere Arapça öğrenme yolculuğunuzda, ki Arapça kolay bir dil değildir. Arapça öğrenim süreci uzun olan, gayret gerektiren, çaba gerektiren ama çok kıymetli ve önemli bir dildir. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'i gönderdiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini irad ettiği ve alimlerimizin kitaplarını yazdığı İslami ilimlerin, Ulûm-ül İslamiye demiş olduğumuz o kitapların, İslami ilimlerle ilgili kitapların ekserisinin dili olan Müslümanların dili Arapçamızdır. Bizim dilimizdir. Dolayısıyla Arapçamızı öğrenmek bizim, evet, bugünden sonra artık en önemli görevlerimiz, vazifelerimiz arasındadır. Rabbim bizlere, sizlere, hepimize muvaffakiyetler ihsan etsin, kolaylıklar nasip etsin. Rabbi yessir okuyalım. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla inşallah bu yolculuğumuzu tamamla. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.